Arkadaşlar, bugün sizlerle <clears throat> arkadaşım arkadaşım demeyeyim de kardeşim Kara Arda Pro- Ar- Arda'yla beraber <clears throat> e, <clears throat> Livik maçı oynayacağız. Livik. Livik.
Evet arkadaşlar.
Şu an videodayım bir.
Hadi bir Livik atalım. Livik.
Arkadaşlar, yeni kanalıma abone olun. Abone olun.
Arkadaşlar benim de yeni hesabım var. Ama gerçekten de yani çocuğa yazıklar olsun.
Arda'nınkine de abone olun. Arda'nınkine de abone olun.
Ya çocuğa yirmi bir yirmi bir abone olmuş çocuk arkadaşlar.
yirmi iki.
Ama ben dokuz abone olmuşum.
yirmi iki. Kanka bu arada e, rastgele değil.
Harbi ya, o video olmazsa ben de yapacağım.
Nasıl yaptım söyleyeyim mi?
E.
Arkadaşlarımdan da biraz yardım aldım.
Vay be.
Bir dakika, seni on abone yapacağım.
Olmazsa ben Roblox'un nasıl dolandırıcısı yapacağım.
Arda, seni on abone yapacağım. Arda, seni on abone yapayım mı?
Arkadaşlar benim de yeni kanalım var. Yap bakalım.
Bu kim lan? Neyse boş ver de. Ee, şimdi kanka. Şimdi senin kanalın adını gireceğim. Neydi ya? Arda Pro muydu? Arda Pro kırk dört herhalde. Yoksa Kara Arda Pro kırk dört müydü?
Kara Kara Arda Pro kırk dört. Yeni hesabımız arkadaşlar, bir tane daha yeni hesabımız gelecek.
Kara değil. Hay hay e, telef şey eskisi eskisi.
O da benim yeni telefonum. Kuzu arkadaşlar ben Kuzugiller diye bir tane daha kanal açmak istiyorum. Kuzugiller nasıl ama?
Uf, kuzugiller. Bir dakika kanka. Eee şimdi kanka. Ee, <clears throat> biliyorsun ki e, sen annenin telefonundan yirmi bir saat önce kanalına video attın değil mi? Doğru mu? Doğru.
Evet.
Doğru.
Evet.
Şimdi o kanalı tabletimden abone oldum ve şu an on abonesin kanks.
Evet.
Şu an on abonesin.
Şimdi bir bakacağım.
Hayırlı olsun kanks.
Hepin. Bak hadi Ekocuk. Bak.
Ekocuk. Ekocuk.
Eko. Çabuk. Hemen bir bakalım.
Bak kanks.
Sasuke bu arada yeni bir şarkı atmış. Ve bakıyoruz.
dokuz abone hala ama.
Bir dakika. Kanka bir dakika, ben bir şey yapıyorum bir dakika. Ne oldu lan bir an? Oha oha. Hayır kanka, öyle hemen olmuyor mesela. Bir dakika onu abonelikler. Bakayım. Oha. Nasıl lan? Nasıl ya? Ben abone oldum.
Ben bir çık gir yapayım.
Ya ben de şey yaptım.
Yani olmuyor yani. dokuz abone hala.
Bir dakika kanka, sunucu cevap veremiyor diyor. Sunucu cevap veremiyor diyor kanka. Ben bir çık gir yapacağım.
Arkadaşlar şunu banlar mısınız?
Arkadaşlar şunu banlar mısınız?
Vallahi ya. Bir de bize ha. Aferin beyler, bunu banlayın.
Oğlum nasıl ya? Nasıl dokuz abonesin? <clears throat>
Şimdi arkadaşlar böyle bir ikimiz ya.
Nasıl ya?
Bakın şunu. Baygın mı? V S bu atak ya bu. Bence.
Bir dakika kanka, yeni kanalına abone olacağım da. Da kanka yeni kanalı, sen yeni kanalını açtın mı? Aç açmıştın. Değil mi? Ama şu an gözükmüyor kanka. Arat, arattım da yani gözükmüyor. Açmadım mı?
Harita istek atıp. Bekle ben hemen oyuna gidiyorum. Hadi bak nereye bak.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Ben Optimus Prime.
Şu an eee <laughs> ya.
What is your name? I'm Turkish. Turkish. I'm Turkish.
Hala dokuz abone. Neyse hadi başlayalım.
Ben vallahi abone oldum kanka. YouTube'da da hata olabilir.
Hı hı.
Kanka bu arada hani mesela birisine abone oldun mu katıl butonu çıkıyor ya.
Hadi bakayım.
Ama mesela biz abone e, mesela sen bana abone oldun ya, katıl butonu çıkmadı ya.
Ee.
Neden söyleyeyim mi?
E.
E, mesela abone olduğunda e, katıl butonuna basarsan oradan para miktarı veriyorsun. Ama bizimki parasız yani bedava, anladın?
Oh my god.
Yani ben
Videoda mısın?
videodayım baby.
Güzel. Hadi başlayalım o zaman.
Livik livik livik. Otomatik eşleşme kapalı kardeş. Boom. Arda, e, yeni modda bizim as olmamız lazım. Yeni modda as olacağız lan. <laughs> Anna baby bam bam. Uf çok iyi dedim lan. Oğlum çok üzüldüm lan.
M K bulursan bana ver. Çünkü yine ölüm şeyim var. Ölüm duyurusu.
Ha. Tamam kanka. Sana salarım. Bir dakika sana bir şey soracağım kanka.
E.
Hani normalde bizim e, eski tablet eski yani benim es, hani bizim tabletler var ya, şimdiki yeni tabletimi katmıyorum. Eskiden benim tabletim ve senin tabletin e, otuz F P S'ti değil mi? Aynen otuz F P S'ti. yirmi M S mi? Yok. yirmi F P S miydi? otuz F P S miydi? Hatırlamıyorum.
yirmi bir.
yirmi iki F P S ile oynuyorduk biz, değil mi? Yani oynuyoruz. Ama ben altmış F P S'im. altmış F P S.
Ne? Oo, yine iyi ama.
Ama bilmiyorum ki kanka video dolayı.
Benim nereye?
Ama şimdi video dolayından kasabilir mi bilmiyorum. Bir dakika ya.
Buradan.